Merhaba sevgili izleyiciler. Nuh suresi 3. ve sonuncu bölümdeyiz. 17 ve 18. ayetlerin tefsiri. Allah'ın insanları yerden bitirip yetiştirmesi iki türlü yorumlanmıştır. A. İnsanlığın atası olan Hazreti Adem'in topraktan yaratılışına bir işarettir. B. Her bir insanın gelişmesi ve yaşaması için gerekli olan besinler doğrudan veya dolaylı olarak topraktan alındığı için insanların yaratılıp gelişmesi bitkilerin yerden bitirilmesine benzetilmiştir. Ayette insanın bedeniyle ait olduğu toprağa geri gönderileceği ancak bir defa daha topraktan hayat alanına çıkarılacağı bildirilerek uhrevi sorumluluğunu unutmaması gerektiğine işaret edilmiştir. 19 ve 20. ayetler. Allah yeryüzünü sizin için sergi gibi döşemiştir ifadesi arzın düz olduğu şeklinde anlaşılmamalıdır. Arza insanların rahatça hareket edebilecekleri bir yapı verildiği, üzerindeki yollardan ve onun her türlü nimetten yararlanabilecek bir yapıda yaratılmış olduğu anlatılmaktadır. 21 ve 22. ayetler. Sonraki birçok peygamber gibi Hazreti Nuh'un da kendi halkının ileri gelenlerinin direnişiyle karşılaştığı anlaşılmaktadır. Halkın peşlerinden gittiği bu üst tabakanın servet ve mevkileri kibirlerini ve küstahlıklarını artırarak onları bir yok oluşa sürüklemiştir. Ayette sadece dünyevi nimet ve ikballere önem vermenin uzun vadede mutlaka manevi değerleri yok edip toplumun temel dokusunu tahrip edeceği gerçeğine de işaret edilmektedir. Burayı tekrar alıyorum. Ayette sadece dünyevi nimet ve ikballere önem vermenin uzun vadede mutlaka manevi değerleri yok edip toplumun temel dokusunu tahrip edeceği gerçeğine de işaret edilmektedir. İnkarcı önderlerin tuzak kurmalarını anlatan ifade, ayak takımını Nuh'u öldürmeye kışkırtmaları veya kendilerinin zengin ve güçlü olduklarını hatırlatarak bunu doğru yolda bulunduklarının bir sonucu olarak göstermeleri şeklinde açıklanmıştır. 23. ayet. Tefsir kaynaklarında burada geçen isimlerin aslında Adem'in çocuklarına veya salih kişilere ait isimler olduğu bildirilmektedir. Buna göre salih kişilerin ölümünden sonra önceleri onların anılarını canlı tutmak ve hatıralarına saygı gösterip şefaatlerini dilemek amacıyla heykelleri yapılarak her birine temsil ettiği salih kişinin ismi verilmiş. Fakat zamanla kutsallık yüklenen bu heykellere Tanrı gözüyle bakılıp tapılmıştır. Kaynaklar bu heykellerin cahiliye dönemi Arapların da tanrıları arasında yer aldığını kaydetmektedir. Nitekim Araplar çocuklarına Vedd'in kulu, Yegüs'ün kulu anlamında Abdülved, Abdü Yegüs adlarını veriyorlardı.
Nuh tufanında her şey sular altında kalıp harap olduğu halde bunların sonraki nesillere nasıl intikal ettiği bilinmiyor. Muhtemelen bu isimler Nuh'un gemisinde bulunan müminler tarafından sonraki nesillere anlatılmış, onlar da tanrılarına bu isimleri vermişlerdir. 24. ayet. Hazreti Nuh'un bu ifadesinden anlaşıldığına göre toplumun ileri gelenleri yani zalimler etkili propaganda ve baskılarıyla birçok kimseyi yoldan çıkarmış, putperest yapmışlardır. İnsanları hidayete erdirmek için gönderilmiş olan peygamberin onların sapkınlıklarının artırılmasını istemeyeceği belirten müfessirler Nuh'un Rabbim sen de artık bu zalimlerin şaşkınlıklarını arttır mealindeki bedduasında kullandığı dalal, sapkınlık kelimesine ceza veya haksız eylemlerinde başarısızlık gibi anlamlar vermişlerdir. Onların iman etmeyecekleri vahyin bildirimiyle kesinlik kazandığı için Nuh'un haklarında beddua ettiği de söylenebilir. Hud suresi 36. 25. ayet. Bu ayet Nuh'un sözü değil, Allah'ın kelamı olup inkarcılar hakkında verilen hükmü ve uygulanan muameleyi haber vermektedir. Nuh kavminin günahları yüzünden tufanda boğularak dünyada hak ettikleri cezaya çarptırıldıkları, ahirette de cehenneme gönderilecekleri bildirilmiş. Böylece dolaylı olarak onlar gibi putlara tapan Araplar da uyarılmıştır. 26 ve 27. ayetler. Nuh peygamber artık bundan sonra inkarcılar arasında kendisine iman edenlerin çıkmayacağını vahiy yoluyla öğrenince yeryüzünde inkarcılardan hiç kimseyi bırakmamasını Allah Teala'dan niyaz etmiştir. Ayetin devamı Nuh'un kişisel sebeplerden değil, gelecek nesillerin kurtuluşu için böyle bir bedduada bulunduğunu göstermektedir. 28 ve sonuncu ayet. Kaynaklar Hazreti Nuh'un anne ve babasının mümin olduklarını, bu sebeple onlar için dua ettiğini kaydetmişlerdir. İnanmış olarak evime girenleri ifadesiyle mümin olmayan karısı ve oğlunu duasının dışında tuttuğu anlaşılmaktadır. Nuh Aleyhisselam'ın duasının kıyamete kadar gelecek olan bütün müminleri kapsadığı, aynı şekilde zalimler aleyhindeki bedduasının da kıyamete kadar gelecek olan bütün zalimler hakkında da geçerli olduğu kabul edilmiştir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Evet sevgili izleyiciler, Rabbime şükürler olsun. Nuh suresini de tamamladık. Sıradaki 72. sureyle inşallah devam edebilmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın.